Gençler, EBA'dan gönderdiğim üçgen testinin çözümlerini yapacağım size şimdi. Birinci soruyla başlıyoruz. Birinci soruda bakın burada 114 derece verilmiş. Burası x. Şurada iki tane eşit kenar var. Bununla birlikte 3 tane eşit kenar var. Burada bir tane ikizkenar üçgenim var. Bir ikizkenar üçgenim de burada var. Bu ikizkenar üçgenimdeki şu köşeye, bu açıya o zaman ben A dersem aynı uzunluktaki kolu gören diğer açıda ne olacak? A olmak zorunda kalacak. Bu durumda burası 2A olacak. Bu önemli bir kuraldır. İki tane iç açının toplamı komşu olmayan dış açıya eşittir. Yine burada ikizkenar üçgen var. O zaman yine buraya da mecburen buradaki çift çizgiyi gören açı 2A ise buradaki çift çizgiyi gören açı da 2A olmak zorunda. Bu açıyı da bulduk. Şimdi bakın büyük üçgene bakalım, ADC üçgenine. ADC üçgeninde bir tane iç açım A, bir tane iç açım 2A. Komşu olmayan iç açım da 114. Ben buradan A'yı rahatlıkla bulabilirim. O zaman A artı 2A eşittir 114 ise 3A eşittir 114. Buradan da A eşittir 3'e bölelim 114. İşlemler kısmını size bırakıyorum. 38 yapmak zorunda. A eğer 38 ise burası bakın 3'ünün toplamı 180. 38 artı x artı 114 eşittir 180'den x eşittir 180 eksi şu ikisini toplayıp karşıya atalım. 140, 152 karşı 152 diyorum, 125 yazıyorum, düzelttim onu da. Buradan x eşittir 180 eksi 152 yani 28 gelecek. Cevabımız Bursa. Geldim ikinci soruma. Bakalım ikinci soruda neler verilmiş bana. Şimdi BD eşittir DA diyor. Hemen bunu şekil üzerinde gösterelim. BD ile DA yani şu ikisi birbirine eşit. AE de EC'ye eşit. Bağımsız bir şekilde onları da böyle gösterelim. Neyi sormuşlar? CAB açısını, şu açının tamamını. Bakın ikizkenarlıktan dolayı buraya A dersem buraya da A demek zorundayım. Buraya B dersem buraya da B demek zorundayım. Bu durumda üçgenin tamamının iç açıları toplamı ABC üçgeni için konuşuyorum. Birinci açım B. İkinci açım A. Üçüncü açım ise A artı 50 artı B. Tamam, 180 olmak zorunda. Şu 50 bilinen bir sayıyı karşıya attım. O zaman burası 130. 1A, 2A. Buradan da 2B. Bu durumda A artı B eşittir 65 çıktı. Soru bana bu açıyı soruyordu zaten. Bu açı A artı B artı 50. A artı B'yi de 65 bulduğuma göre bu durumda cevabım 115 yani C olacak. Geldim üçüncü soruma. Üçüncü sorumda eşkenar üçgen verilmiş. Neydi eşkenar üçgen? Tüm kenarları birbirine eşit olan üçgen eşkenar üçgen deniliyordu. Hangi üçgenmiş o? ABC üçgeni şu, şu, şöyle göstereyim ve şu.
Şimdi buraya koymadım. Çünkü buraya koyarsam eğer BD ile BC birbirine karışır. O yüzden orayı tercih etmedim. Başka ne biliyorum eşkenar üçgenle ilgili? Tüm kenarlar eşit olduğu gibi tüm açılar da eşit. O zaman bu açı kaç derece? 60 derece. Bu açı da 60 derece. Şu açının tamamı da 60 derece ama orayı karıştırmayacağım. Yazmayacağım orayı. Bakın bu üçgende iç açılar 60, x ve x artı 40. O zaman bunların toplamı 60, x ve x artı 40. Üçgenin iç açıları toplamı 180 eder kuralından dolayı 180'e eşit olacak. Topluyorum burayı 2x. 60 40 daha 100, 180, o 100'ü karşıya attım. 80 oldu. O zaman 2x eşittir. Pardon 100 diyorum. 80 atıyorum. 2x eşittir 80, x eşittir 40. Bana CDA açısını sormuş. CDA açısı ise arkadaşlar bakın şu açı. Bu açıyı soruyorlar. X eğer 40 ise yerine koyduğumda 80 yapacak. O zaman burası 80 ise 180 eksi 80'den. Neden 180'i tamamlıyor? Doğru açı olduğu için. CDA açısı 100 olacak. Cevabımız C. Dördüncü soruma geldim. Evet. Dördüncü sorumda bakalım ne varmış. ABDC 3 bükey konkav çokgeninde DBAC. Burada arkadaşlar iki şekilde çözebiliyorum. Şu üçünün toplamı buna eşittir. Buna raket kuralı deniliyor. Şöyle isterseniz bu kuralı yazalım. A, B, C ise şu açı A artı B artı C. Ya da daha basit bir şekilde ya da basit demeyelim de daha temel bir kuralı kullanarak şöyle yapabilirim. Bakın burada bir üçgen var. 7x 3x'e dış açıdan burası 10x. Yine burada bir üçgen var. 10x 4x daha o zaman 126 eşittir 14x. O zaman x eşittir 126 bölü 14. X o zaman böldüğümüz zaman 9, evet 9 olmak zorunda. Soru x'i sormuş, cevabımız Adana. İki kural da aynı kapıya çıkacak. Geldim 5. soruma. 5. sorumda arkadaşlar muhteşem üçlü denilen bir kural var. O kuralı görüyoruz. Bakın şurada 3 tane eşit kenarı görüyor musunuz? Bu bana aslında buranın 90 olduğunu söylüyor. Çünkü 90 derecelik bir üçgende hipotenüse ait kenar ortay hipotenüsün yarısına eşittir. Muhteşem üçlü diyoruz biz buna. Bunu zaten derslerimizi çalıştıysanız mutlaka videoları izlediyseniz öğrenmişsinizdir. Ha, bunu bilmeden de yapabiliriz bu soruyu. Ayrı bir olay. Ama hani bilmek işimizi baya baya bir kolaylaştırıyor. Gördüğünüz soru direkt BAC'yi soruyor. Yani bu yüzden cevabım kaç olmak zorunda? 90. Bunu bilmeden nasıl yapardım? İkizkenarlıktan dolayı buraya 65 derdim. Komşu kuralından 65 65 daha buraya 130 derdim. O zaman geriye 50 kaldığı için buraya 25 buraya 25 kalırdı. İkisinin toplamı 90'ı verirdi. Kuralsız da çözebiliyorum.
Peki geldim şimdi arkadaşlar <clears throat> 6. soruma. 6. soru az önce size bahsettiğim kuralla birebir ilintili görmüş olduğunuz gibi. Şuradaki iki iç açının toplamı buradaki komşu olmayan dış açıya eşit. X artı 13, x artı 26 eşittir 3x. Bu kuralı bilin arkadaşlar. Hani bilmeyenler için ben tekrar buraya yazayım. Buraya A, buraya B dersem komşu olmayan açımız A artı B'ye eşit olmak zorunda. 2x artı 13, 26 daha 39 eşittir 3x. 2x'i karşıya atıyorum. 39 eşittir x. Soru x'i soruyor. Yani cevabımız Ceyhan. Bakın ne kadar hızlı bir şekilde çözdük soruyu. 7. soru kolay bir soru. Eğer testi başından terk ettiyseniz mesela bu soruyu görünce eyvah diyeceksiniz. Ben niye yapmadım? Çünkü bir üçgen vermiş. X'i soruyor. Üçgenin iç açıları toplamı 180'dir. Topluyorum. Bakın toplarken tek tek yazmayacağım. Şöyle yapacağım. Önce x'leri toplayacağım. 1x, 2x, 4x, 10, 25 daha 35, 15'i çıktı 20 eşittir 180, 20'yi karşıya atıyorum 160. Buradan x eşittir 40 geliyor. Yani cevabımız Bursa olmak zorunda. 8. sorumuz. 8. sorumuz arkadaşlar yine temel bir kuralla ilgili. O temel kuralımız da şu. Bir üçgende dış açılar toplam 360'tır. Yani bunu, bunu ve bunu toplarsam 360 bulmak zorundayım. Bu aslında sadece üçgen için değil tüm çokgenler için geçerli. Bu da aklınızda kalsın. Yarın öbür gün lazım olacak size. Şimdi ben o zaman bu açıları toplayacağım. Önce x'leri toplayayım. 2x, 3x, 6x, 10, 40 daha 50, 10 daha 60. Ve topladığınız zaman 360 olacağını söyledik. 360'ın 60'ını karşıdan dolayı çıkarttık. 300 kaldı. X buradan kaç yaptı? 50 yaptı. Soru X'i mi sormuş? Hayır, X'i sormuş. BAC'yi sormuş. BAC neresi? Burası. O zaman bakın burayı soruyor soru. Şu X yerine yazalım. 50'yi yerine yazarsam 50 kere 2 100. 10 daha 110. Demek ki şu açım 110'muş. 180'den geriye ne kalacak o zaman? 180 eksi 110'dan 70. BAC açısı 70'tir. Cevabımız Bursa. Evet, geldim 9. soruma. Çok temel bir kural var arkadaşlar. O kuralı bilmemiz gerekiyor. Z kuralı ya da M kuralı olarak da iki ayrı kural üzerinden çözebilirim. Z kuralı iki tane paralel çizgimiz varsa burada bu paralel çizgileri kesen bir doğru parçası için buraya alfa dersem buraya da alfa derim. Ne alaka Z? Bakın şurada bir Z harfi oluşuyor. Bu yüzden buna Z kuralı deniliyor. Aynısı şuradaki iki açı için de geçerli. M kuralı dediğimiz ise şu. Yine elimizde iki tane paralel doğru olsun. Eğer ki bir kırık şeklinde şöyle gösterelim.
Evet. Arkadaşlar böyle bir kırılma şeklinde bir şey varsa bu durumda buraya alfa, buraya alfa der, beta dersem şu açı alfa artı beta oluyor. Buradaki arkadaşlar M kuralı denmesinin sebebi de şurada bir M harfi oluşuyor olması. Zaten burada M kuralı direkt var. Farkında mısınız bilmiyorum. Şöyle çizerek göstereyim. Şurada bir M harfi var. Çirkin bir M ama olsun. Bu ikisinin paralel olduğunu dikdörtgenden dolayı biliyorum. 25 ile 55'in toplamı burayı verecek. O zaman x eşittir 25 artı 55. Bu da toplarsam galiba 70-80 ediyor. Cevap Bursa. Geldim 10. soruma. 10. soruya baktığım zaman ne dikkatimi çekiyor? Yine muhteşem üçlüyü gördüysek eğer soru bitti demektir. Ama muhteşem üçlü yokmuş. Dikkatsizlik yaptım. Bunlar çift çizgi, bunlar 3 çizgi. O zaman hemen şöyle yapalım. İkizkenar olduğuna göre şu 3 çizgi, bu da 3 çizgi. Karışık, kafam karışık. Ben bunları şöyle daire şeklinde yapacağım. O zaman şu açı şu açıya eşit. 180'den 80'i çıkartırsam 100. Bu iki açı eşit olduğuna göre 2'ye eşit böldüm 50'ye 50. Şimdi burası x, ikizkenarlıktan dolayı bu da x. Bu ikisinin toplamı 50'ye eşit. O zaman 2x eşittir 50. X eşittir 25 yapacak. Soru zaten bana ABC'yi 25'i sormuş. Bu da videonun sonu. Kolay gelsin hepinize.